Merhabalar. Bugün size çok basit bir oyuncak yapımını göstereceğim. Pipetler ve pet şişe yardımıyla baloncuk oyuncağı yapacağız. Gerekli malzemeler: bir adet pet şişe, yirmi yirmi beş tane de pipet. Şu kasenin içerisinde de baloncuk solüsyonu var. Yapımı çok basit. Aynı anda onlarca yüzlerce baloncuk çıkarmak için yapacağım bu oyuncağı. İyi seyirler. İlk işimiz şöyle bir pet şişenin alt tarafını kesmek. Evet, şu hale getirmeniz yeterli. Şimdi pipetlerimizden bir kısmını şöyle şişeye sığacak şekilde keselim. Pipetleri üçer dörder santimlik boyutlarda kestim ve sonra şöyle bir paket lastiğiyle tutturdum. Şimdi bunu ilk başta kestiğimiz pet şişenin içerisine yerleştiriyorum. Şimdi bunu sıkıştırmamız gerekiyor. Pet şişeye ve pipetlere zarar vermeden şöyle sıcak havayla biraz şişeyi daraltalım. Baloncuk oyuncağımız hazır. Şimdi bir deneme yapalım. Evet, şu an belki video yansımıyordur ama şurada çok minik baloncuklar da var. Oldukça başarılı bir oyuncak oldu. Çok daha geniş şişeler kullanarak belki yüzlerce değil binlerce baloncuk meydana getirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.